Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir dakika. Bu gördüğünüz bu silahı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunun için şu şunlar gerekli. Pipet, lastik ve uzun çöp şiş çubuğu ve ince olanından arkadaşlar. Durun. Bakın bundan. Bakın şundan. Ve uzun olacak arkadaşlar. Bakın bunun gibi. Upuzun. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bir kere gelin test yapalım. Bakın bir de buradaki ipi çekiyorsunuz. Ee, şey oluyor. Buradan yedek şu. Bura kırılırsa yedek şey uç çıkıyor oradan. Tamam mı arkadaşlar? Burada çocuk modları var. Bunu çıkartıyorsun, buraya takıyorsun, buraya buraya buraya. Daha çok özelliği var. Emniyeti de var arkadaşlar bunun. Durun. Bakın. Bu da emniyeti arkadaşlar. Bakın. Bunu buraya e, böyle takıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Sonra da e, bu emniyet olarak sayılıyor. Bakın bu şekilde oluyor. Şu emniyet. Bir kere de test edelim arkadaşlar emniyet. Normalde bir kere e, silahı normal sıkalım. Sonra da emniyetli sıkalım. İlk başta arkadaşlar bakın. Şuradaki lastiği şuradan bak şu kürdanın arasına geçiriyoruz. Tamam, sonra da durun, yanlış geçirmişim. Pipete geçirmiyoruz arkadaşlar. Kürdanla pipetin ortasına geçirip getiriyoruz arkaya. Sonra da burada bakın. Bak şuraya geçiriyoruz, sonra bırakıyoruz. Bakın. Bakın. Durun şimdi. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl sıktı ama? Çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Benim, benim buna numaram on. Siz kaç numara verirsiniz bilmiyorum. Kamera sıkın mı arkadaşlar? Arkadaşlar nasıl bir oldu hiç görmedim ben. Durun tekrardan yapayım. Bakın. Arkadaşlar bir de güçlü böyle, güçlü değil, güçsüz değil. Şimdi size öğreteceğim arkadaşlar yapımını. Biraz oyun oynuyorum. Oo, biraz artıyor arkadaşlar bu da. Bir de arkadaşlar e, uzunu da var bunu. İkinci videomda uzunluğu göstereceğim arkadaşlar. Tatam. Ama bu da öyle uzağa sıkıyor ve biraz da bayağı bağırtır bu. Öyle bayağı ağrıtıyor arkadaşlar bu. Anam lastiği uçtu. Lastiği uçtu arkadaşlar, pardon. Şimdi Geçiriyoruz şuraya. Ama bu televizyonu kırabilir. O yüzden buraya sıkıyorum. Bir de bu daha güçlü arkadaşlar. Bakın. Bakın poşete sıkayım. Gücünü görün. Bakın. İkinci videomda en güçlüsünü göstereceğim arkadaşlar. Bu arada e, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Ve arkadaşlar videomuz başladı. E, şimdi e, yap, bunlar için, yapmak için e, bir koli bandı, bir de makas olsun. Başka bir şey olmasın ki yeter. Ve e, olan malzemelerimiz bir bu, bir de gördüğünüz şunlar. Şu çöp şişlerden istiyorum arkadaşlar bak. Bu bu olacak ve bu pipetten olacak. Ve böyle e, bükülmeyen pipetten olacak arkadaşlar. Bükülürse silahınız bozulabilir. Tamam mı? Bu arada yanımda kim var? Tak bunu tak. Dur takayım. Bekleyin arkadaşlar bir saniye.
Ben takayım.
Bakın yanımda bir tane prenses kız var. Göstereyim mi? Bakın. Burada bir tane prenses kız var. Hatta saçı da var bakın. Saçı da var. Değil mi?
Evet.
Bu benim balım çünkü.
Ben prenses.
Hadi gel. Hadi git sen oyununu oyna.
Akın.
Şimdi arkadaşlar bekle balım. Ben video çekiyorum bak. Arkadaş, bak orada arkadaşlarım var.
Benim mi? Benim de.
Gördün mü?
Benim de var.
Şimdi arkadaşlar. İlk başta e, pipetimizi açıyoruz. Sonra bunu şurayı deleceğiz. Bakın. Çeyrek değil. Çeyrek bile değil hatta arkadaşlar. Bakın bu ortası. Şu en küçük yeri deliyoruz arkadaşlar bakın. Oo, kırıldı ucu. Durun. Yeni bir şey, şey getireyim. Yeni bir. Dur bayılım ama. Bakın. Saniye bunu. Tamam. Bakın arkadaşlar çok çıkmasına gerek yok. Bu kadar çıksın yeter. Sonra da biraz daha çıkartalım. Sonra burayı böyle yapıyoruz. Tamam mı? Şuraya bakın. Bu şekilde bakın. Burayı şu şekilde büküyoruz. Tamam. Sonra burayı biraz e, böyle yapıyoruz. Tamam arkadaşlar. Bu böyle kalacak. İşlem bu kadar. Ve sonra koli bandından biraz alıyoruz.
Kusura bakmayın arkadaşlar, televizyon açık. Neyse ondan bir şey olmaz bak. Arkadaşlar. Canlarım. Koli bandı da birbirine yapışıyor arkadaşlar. Ben buna sinir oluyorum. Oluyorum.
Anne neredesin?
Ya yavrucağız yazık. <laughs> Şimdi arkadaşlar arkasını buraya yap yapıştıracaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Sonra bir tane uç koparmalısınız. Ama sivri olmasına da gerek yok. Hatta arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz mu? İlk başta şuradan bir beş tane delik açacaksınız şu kısımlara. Bakın. Pipetin sonu burası, tamam mı? Şu kısımlara. Şu kısımlara delik açacaksınız. Oraya beş tane, içine beş tane delik açalım lütfen. Açın. Bekliyorum. Biraz zor arkadaşlar. Bir de kürdanla nasıl girdiğini ben de şaştım. Şu anda. Çocuk çocuk modu da var ee, ve emniyet ehliyet mod yerini de yapıyorum. Şu anda ehliyet yerini yapıyorum.
Emniyet.
Evet, ehliyet.
Emniyet.
Emniyet. Tamam. Şimdi üç tane yaptık. Birkaç tane de yapalım. dört. Ama böyle biraz güçlü arkadaşlar, bir de böyle. Güçlü zannetmeyin. Güçlü. Şimdi şuraya şu şekilde kopartalım. Tamam arkadaşlar. Açtınız mı delikleri? Ben daha açıyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Onu duyduysanız da yine de iyisiniz, kralsınız. Atmadıysanız da kralsınız arkadaşlar. Atarsanız kralın iki katısınız. Evet, şimdi açıyoruz delikleri. beş tane. Çocuk modu içinde ben şu bir şuraya yapacağım bir tane ya. Bir de ben bir kere bunun satın alınmış halini yaptım. Onu da bir kere çekeceğim. Ve bu e, büyük olan şeyin e, de videosunu çekeceğim arkadaşlar. Tamam. dört ben e, şöyle yaptım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Durun. Bakın e, ben dört buraya, tamam mı? Bir de buraya yaptım çocuk modu gibi. Tamam, bir de şuraya emniyet yaptım.
Bir de ehliyet çubuğu şu şekilde. Ortasını bantlıyorsunuz çıkmayacak şekilde. Yani çıkmıyor bende. Sonra en sonunda burayı, yani çok uzun kesmenize gerek yok. Ama çeyrek kesin arkadaşlar. Çeyrek. Bakın şu şekilde kesin. Sonra orayı ben ne yapıyorum? Bakın çok güzel bir taktik buluyorum. Bakın. Böyle yapıyorum. Bıçakla kesiyor gibi. Tamam mı bakın. Tamam mı arkadaşlar? Ben böyle bir taktik biliyorum. Hemen kesemiyorum. Zor bir de. Sonra çizgilerden kesiyorum. Bakın bu çok güzel kesiyorum. Bir de e, hiç böyle dışa taşmıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi buraya takıyoruz burayı. Bunu. Tamam bakın. E, ister ister ortasına ister en sonuna. Oğlunuzu yapacaksanız da en sonuna veya en başına takabilirsiniz. E, ama bunları gözleri çok tutmayalım. Canlı yakı, yakabilir. E, bunu ehliyetli bir şekilde kullanalım. Emniyetli yani. Şimdi silahımız oldu. Gördüğünüz gibi. Şurayı taktık. Şuraya bant yapıştırdık. Sonra e, buraya böyle ortasına da yap, bant yapıştıracağım. Böyle bükülmesin diye. Bekleyin arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar biliyorsunuz koli bantların e, çıkarması biraz zor olduğu için, bulunması biraz zor olduğu için göstereyim hatta bakın. Bu biraz zor bulunuyor. Hiç görmüyorum arkadaşlar ben. Bir de zor görünüyor arkadaşlar. Dünyanın en iyi gözlü bile adamı bile bunu zor görüyormuş. Arkadaşlar bu arada karneniz nasıl yorumlara yazın, bekliyorum size. Sizi. Ben ee, ortasına da bir tane yapıştırdım şu şekilde. Anam şey deliği kapanmış arkadaşlar. Emniyet. Emniyet önemli olduğu için orayı açıyorum arkadaşlar. Açtık şurayı emniyeti. Delik kapanmasın diye öyle yaptım. Tamam arkadaşlar. Şu anda silahımız oldu. Tamam mı arkadaşlar? Emniyeti var, yeri var. Ee, sonra ben bir tane şöyle bir şey yaptım. Ben kafadan yaptım. Ona sıkıyorum arkadaşlar ben. Aa, lastik nerede? Ha, buradaymış. Tamam. Ee, şimdi bakın gösterdiğim gibi. Şurayı bakın. Şu e, kürdanın uçtaki sivri yere geçiriyoruz. Tamam mı? Ama pipete geçirmiyoruz. Uçtaki e, sivri yere geçiriyoruz. Şu şekilde bakın.
Dur. Bakın. Bu şekilde durun. Kamerayı temizleyeyim. Tamam. Bakın şu şekilde. Tamam, geçirdiniz mi? Bakın. Benim e, gösterdiğim gibi. Sonra arkaya doğru getiriyorsunuz. Bakın burada bir yer var. Oraya geçiriyorsunuz. Tam şurada kürdana. Sonra da alın size. Piu, nasıl ama? Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar sonraki videoda zaten bunun yapımını göstereceğim. Ama bunu dükkanda göstereceğim. Ama dükkanda da göstermiyor, göstermeyecek olabilirim. Evde gösteririm bence. Bence diyorum arkadaşlar. Belki dükkanda da gösteririm. Bilmiyorum arkadaşlar işte. Ee, şimdi emniyet yapımını sonra öğreteceğim arkadaşlar. Efendim annem.
Yarın düğün olacak.
<laughs>
Hem de pasta yapacağım.
Tamam. Ali arkadaşlara bay bay yap.
Balımlar da. Arkadaşlar bay bay.
Sizleri öpüyorum de.
Sizleri öpüyorum.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unuttuysanız kralsınız.
Kanalıma unutmayın.
Ali kanala abone olmayı unutmayın de.
Kanalıma unutmayın.
Ay ben yerim balım ya. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
üç, iki, bir. Puh.